Karesi Yörük Boyları Federasyonu'nun düzenlediği Yörük Türkmen Gecesi'ne Vali Ahmet Turhan, Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul, Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mustafa Canseven başta olmak üzere merkez ve ilçelerde bulunan Yörük dernekleri temsilcileriyle çok sayıda vatandaş katıldı. Karesi Yörük Boyları Federasyonu Başkanı Adem Kır bir açılış konuşması yaptı.
Yörük Türkmen Türk sevdaları, gönül dostları. Hep bir arada olduğu bu gecede hepinizi saygıyla selamlıyorum. Amacımız milli ve manevi değerleri korumak, örf, adet, gelenek ve göreneklerimizi gelecek nesillere aktarmaktır. Vatandaşlarımıza birlik ve beraberlik duygusunu aşılamaktır. Bizim töremizde ayrımcılık, bizim geleneğimizde devlet sadakatsizliği yoktur. Törenlerimiz, törelerimizde şahsi menfaatler değil, milletin ortak menfaatleri vardır.
Gecede Yörük ve Türkmenlerin tarihi gelişimi tarihçi yazar Aydın Ayhan tarafından anlatıldı.
Nedir onlar? Keyfiye. Bu şimdi denir. Başörtüsü demek tam karşılığı. Niye? Niye taşıyorsunuz onu? Bazı arkadaşlar söylüyor. Arkadaşlar on bin tane koyunun arkasından gidiyorsunuz. Tozdan korunmak için. İki, ikinci soru. Erkekler, bu yaşlar benim dedem falan da vardı. İki metre uzunluğunda kocaman yün kuşak takarlardı. Niye? Beli korumak için falan değil. Kadınların beli korunmuyor. Onlar taşmıyor, taşımıyor. Askeri bir araçtır o iki, iki metrelik kuşak. Niye taşıyorlar? Tozdan korunmak için.
Yörük Türkleri de geceye ayrı bir neşe katarken çeşitli Yörük derneklerine üye katılımcıların halk oyunları gösterisi büyük beğeni topladı. Daha sonra Karesi Yörük Boyları Federasyonu tarafından Vali Ahmet Turhan'a ve Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul'a geceye katılımlarından ve desteklerinden ötürü bir plaket sunuldu.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim.
Daha sonra Kırkpınar'da Balıkesir'i temsil eden baş pehlivanlar da plaketlerini Vali Ahmet Turhan'ın elinden aldı. Gece türkülerle ve halk oyunları gösterileriyle devam etti.